Herkese merhaba arkadaşlar, bugün de PES oynuyoruz. Bugün uzun zaman sonra Drogba'yı bir ilk on bir aldım, onunla maç yapacağım. Eskiden Drogba'yı çok oynatırdım ama son bir aralar böyle bayağı gol kaçırmıştı, onu çıkartmıştım. Tekrar bir aldım kadroyu, biraz düzelmiştir herhalde. Haaland'ı yedeğe çektim, geri az kadroyu da çekebilirim. Drogba'yı yedeğe çekebilirim. Bu maçtaki performansına bağlı Drogba'nın. Drogba'yı seviyorum, bu hesapta bayağı gol attı, üç yüz kırk beş gol, yüz otuz dokuz asist yaptı. Sevdiğim bir kart, bu kartı gayet iyi. Elinizde varsa kesinlikle kullanabilirsiniz. Ben bir de buna çift vuruşta çıkartmıştım. Yani becerilerde basmıştım. Seviyorum Drogba'nın kartını. Yine aynı dizilişteyim. Uzun topla kontrol oynuyorum. Bireysel timeoutları göstereyim dünkü videoyu izlemeyenler için. Bugün normalde kadro yorumlama gelecekti. Kusura bakmayın, videoyu çok geç çekmeye başladım. Şu anki saati göstereyim. Saat kaçtan? Ha, on yedi otuz beş, yani benim bu saat bu videoyu bir buçuk saate yetiştirmem lazım. Hadi iki saate çıktı. Yapacak bir şey yok. Yarın kesinlikle gelecek kadro yorumlama. Bu hesaptaki istekleri yapacağız. Yani yani hesabımdaki istekleri. O zaman kesin bu kadroyla bir de maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim arkadaşlar. Bu arada videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Rakip geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmandan gelecek. Dördüncü klasmandan geldi. Adam Hamzu'yu adlı bir rakip geldi. Kolektif gücü biraz düşük. Umarım iyi bir oyuncudur. Güzel bir maç olur. Bakalım formumuz nasıl gelmiş. Güzel düşüşte gelen oyuncumuz yok. İyi gelmiş çoğunlukla. Rakip dört üç bir iki ile oynuyor. Yani bilmiyorum, düşük kolektif gücü var ama sıkıntı yapabilecek bir kadroya benziyor. Bakalım nasıl olacak. Bugün bu arada Lille Fenerbahçe maçı var. Bir skor tahminlerinizi, yorumu bekliyorum. Ben Fenerbahçe'nin bir sıfır alıp penaltılarda da kazanacağını düşünüyorum. Umarım tur atlar yani Fenerbahçe. Yani rakibi diğer rakibi Union Saint-Gilloise veya şey olacaktı. Hatırlamıyorum diğer şeyi de. Bir eşleşmenin galibi olacaktı. Onu da geçer umarım. Kalır, şamp- kalır Şampiyonlar Ligi'ne. Şöyle bir santra taktiği rakip başlayacak gerçi. O yapabilir. Biz hiç yemeyen santra taktiği. Full defansa çekip mi başlayalım yoksa dostumuzu mu geri çekelim? Gelirse ekranımız tamam. Gelsin artık. Tamamdır. Ta yine standart grafiklerde oynuyorum bu arada. Rodri'yi çektim, hiç yemeyelim. Güzelsin Wan-Bissaka. Bir top şimdi. Kylian. Griezmann. Drogba'nın pası. Tamam. Biraz sakin kuralım oyunu. Şöyle Griezmann bekledi. Rakip direkt bastı orada. Bu kötü oldu. Maximin hızlıdır. Maximin hızlıdır. Şimdi Beckenbauer'in pası. Gutierrez şöyle yolladı güzel yere. Camavinga indirdi. Griezmann'ın tek pası olmadı. Şimdi rakibin bu arada kadrosu iyi yani. Şey gibi bakmayın. Kolektif gücü düşük diye bakmayın. Savunmacı bek falan oynatıyorum ben de. Dikkat etmeliyiz. Haydi Ben White. İyi kesersen yazar Griezmann. Mbappe'yi kesse, Mbappe'nin kafa özelliği var. Dünkü videoda demiştim. Bu Mbappe'nin karnına kafa özelliği çıkarttım. Bir şeyler yapabilirdik ama olmadı. Şimdi buradan korner atmayı seviyorum. Kestik Griezmann'la ön direğe doğru Beckenbauer'e. Beckenbauer! Çok kötü bir kafa vuruşu be. Çok daha iyi kafa vuruşları yapıyor, yapıyor bu kartı ama burada gerçekten iyi bir kafa vuruşu vuramadı. Haydi Miguel Gutierrez. Tamam. Tamam.
Şöyle, şöyle. Tek pas. Yani kötü. Hamed. Hamed kim lan? İlk defa duydum bu arada. Wan-Bissaka'nın pası. Hata yaptık. Yani Drogba varken Mbappe uzun da atma lan. Allah Allah. Ne oluyor lan takım? Wan-Bissaka. Kama. Şimdi Rodri yolladı uzun. Mbappe indirir mi? Bu kasmalar iyi değil bu arada. Gerçekten kasmalar olmasın hocam. Haydi Griezmann. Ben White. Drogba. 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 Eşeklik yapmayın oğlum ya. Haydi Camavinga çok güzel. Ben White. Griezmann. Şimdi Drogba baba tekte vursa, tekte vursa. Dışarıda yine başlattı makineyi adam. Ya videoya girince başlatıyor zaten. Hiçbir bok yapmaz sabahtan beri. Yani sabahın beşin, sabahın beşi diyorum. İkindi vaktinde açıyor zaten. Tam bir neyse bir şeyler diyeceğim, diyeceğim de. Yemin ederim sabahtan beri çıt sesi yok ya. Yapmayın oğlum ya. Allah kahretsin, o pas atabilsen güzeldi. Makaleli güzel araya girdi şimdi. Drogba baba. Drogba baba olmadı. Üstü kapatalım. Haydi Drogba baba olmadı. Devamında şimdi Wan-Bissaka ile kapattık. Pası da güzel Wan-Bissaka'nın. Camavinga atar mı? Attı. Şöyle güzel pas. Bir pas daha. Griezmann çok temiz bitirdi. bir sıfır öne geçtik. Güzel tek toplar. Drogba'nın pası çok güzel. Devamında Griezmann güzel bitirdi. Griezmann'ın bu kartını çok seviyorum. Yani Fransa paketini alırsanız kesinlikle kullanırsınız zaten de. Gerçekten temiz kart. Vallahi beğeniyorum. Hem ana hesabımda kullanırım. Yedekten alıyorum genelde de. O dizilişe geçersem bazen şeyde oynatabilirim. Az kadrom oynatıyorum az kadromda. Bu kadroda zaten az kadroda oynuyor. Çok güzel iş yapıyor. Ya tek eksiği işte zayıf ayağı ama o da Trivela'sı falan var. Bir şekilde hallediyor. Burada zayıf ayakla attı golü. Ama yine işte sıkıntı yaşayabiliyor bazı pozisyonlarda. İlk yarı sıfır üstünlüğümüz var. Griezmann'ın golü de Drogba da asist yaptı. Orada güzel bir tek pas attı. Haaland'dan biraz daha iyi diyebiliyorum o oyun kurma becerisi. Dışarıda çocuklar yine bağırışıyor. Bakalım pasları kaçmış. Çok da fazla değilmiş aslında ya. Yani. Rakip bu arada benim dizilişime benzer bir dizilişe geçti. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir bakalım. Rakibin kadrosu bu arada gerçekten iyi. Yani gurme oyunculardan. Bilmiyorum, orta saha da defans hattı falan. Ya orta sahadaki o Hamduni mi? Hamed, onu bilmiyorum özelliklerini de. Ya mesela Mendy var bir bekinde. Diğer bekinde şey var. Bir dakika. Ee, ne, neydi lan onun adı? He. Wan-Bissaka var. Fena değil kadrosu. O savunmacı bekleri falan iki tane. İyi yapmış. Şöyle. Makalele'nin pası.
Ben White. Camavinga. Ben White gidiyor. White iyi keser. Kesti, Mbappe yazar. Çok kötü vurdun lan. Analogsuz vurmama rağmen berbat vurdu kafayı. Güzel bir ortaydı bu arada Ben White. Ben White'ı seviyorum. Bakalım rakip durdurmuşken hazır şöyle ne yapmış diziliş olarak? dört iki bir üçe geçmiş şimdi de. Az önce benim dizilişi yapmıştı. Şimdi dört iki bir üçe geçti. Rakip garip şeyler deniyor.
Taktik çalışma yapıyorum. Şey deniyorum. Bağırta çağırta götten vermek istiyorum ben.
Eski kartları da var aslında. Güzel kartları da bu kadroyla oynuyor. Garip. Şimdi dört bir. Lan ne yapıyorsun oğlum? Evet, rakip sonunda taktiklerini bitirdi. Yüksek ihtimalle bu maçta bana üç atıp kazanacak. üç bir yüksek ihtimalle. Bakalım taktikleri işe yarayacak mı? En-Nesyri'yi falan almış. Bu, bu taktik işte sıkıntı. Oo, orta kafa golü dönmüş. Kostic'i de almış. Haydi Dida, iyi top bekliyorum. Kylian'ın pası. Griezmann indirdi. Şimdi Drogba baba olmadı. Aha, bizde. Mbappe iyi vurdu ama kalecinin üstüne gitti. Kaleci de iyi çıkarttı üstüne gelen topu. Güzel güzel. Mbappe'nin bu kafası çok da sert bir orta değildi. O yüzden biraz yani Drogba dışında hiçbir oyuncu atamaz oradan. Şimdi şöyle kestik. Bir tık çok kavis verdik gibi. Oğlum bak. Bak yalan ya. <laughs> Vallahi yapma oyun ya. Yani nereyi gösteriyorsun, nereye atıyorsun ya. Gel buraya gel, gel. Şurayı kapat. Geçmez. Orta kafa gole döndü rakip. Bakalım. Makalele. Gutierrez. Tamam, ben kapattım aşağı. Aşağı kapattım. Aşağı kapattım be oyun. Yapma be oyun. Ee, rakip tamam, rakip de. Şurayı alalım hemen. Buraya oynar. Ya bu Arapların hiçbirinde beyin olmaz mı? Ciddi diyorum. Yani hepsi mi böyle? Ya I Q düşüklüğü var ya. Maymun semptomları var. Yani maymun belirtisi var. Gerçekten sıkıntı. Bunların hali sıkıntı ya. Hepsi aptal herif ya. Bunlar, bunlar bir de sıfır gecikmeyle oynuyor ya şu oyunu. Yazık yazık. Keşke biz bu sunucuda olmasak abi. Biz niye şey sunucusundayız ki Asya? Oğlum. Biz de full uzun atmaya başladık ya. Şöyle güzel bir kevir yalnız. Ama attı. Ki Griezmann. Güzel. iki sıfır öne geçtik. Mbappe vurdu. Defanstan sekip Griezmann'ın önüne düştü. Griezmann da boş kale bir pozisyonda affetmedi. Ben bir de değiştireceğim. Normalde değişikliğe gitmem iki sıfırda da. Ekip bir tık şey yani bir tık. Neyse. Değişikliğe gidelim hocam. Hiçbir sakıncası olmaz. Şöyle Vinicius'u da alalım. Rodrigo nasıl geldin? Tamam. Haaland boş ver Haaland. Ya da böyle kalsın. Rodrigo'yu alalım buraya. Şuraya Guimarães'i alacağım ben. Camavinga biraz dinlen abi. Hep oynayacak. Ya bu tarz hazırlık maçlarında biraz oyuncularımı dinlendirmek istiyorum. Şimdi yolla. Yolla yolla. Rodri'yi geri çektik. Hamet pası şimdi. E, iki savunmacı bek oynatıyor da. İşte.
Aldım aldım. Hiçbir şey çıkaramazsın oradan. Hiçbir şey. Onlar eFootball iki bin yirmi üçte kaldı ortalar. Artık oradan bir şey çıkmıyor kolay kolay. eFootball iki bin yirmi üçte ne orta kafa gol oyunuydu be. Vallahi var ya sıkıntıydı yani. Haydi Haaland. Tamam Rodrigo'da. Presimiz var. Hadi tamam. Hadi.
Hele şöyle bir göt olayım be. Bir göt olam ya yine oh be.
Oh, <laughs> yedik vallahi yedik, kötü yedik vallahi. iki bir rakip farkı bire düşürdü. Kim attı? Hamet mi attı? Abi bu Hamet kim ya? Allah Allah. seksen beşlik adam ne güzel vurdu öyle. Benim eşekler vuramıyor o kadar da. Şimdi bir santra denedik. Griezmann'ın pası olmadı. Griezmann kesti. Haaland indirdi. Ya oğlum nasıl offside'tasın lan Haaland? Ya be orospu. Şuraya atmış olabilir. Bizde mi? Ben White. Pası. Haaland ortada çok güzel attı Makalele'ye. Makalele'nin pası. <clears throat> Rodrigo güzel döndü. Güzel pası. Makalele tek yaptı olmadı. Griezmann'la kapattık. O biraz kötü oldu işte. Gutierrez. Gel buraya gel. Gel. Ya oğlum. Şun, şundan nefret ediyorum biliyor musunuz? Ya aldığım topa rakip ayak vurup devamda. Gerçekten saçmalık ya. Bunu atacak oğlum. Bu adam maymun. Maymunsun. Onu attın ama hala maymun oldun. Gerçeğini değiştirmiyor bu derken Rodrigo geliyor şimdi. Pasını aktardı Griezmann. Griezmann. Griezmann kesti. Haaland. Haaland sen ne mal adamsın lan. Şunu kaçırdın ya, yazıklar olsun. Şimdi bak burada kötü açayım. Bir kontradan gol yiyeyim Haaland'ın anasına bacısına. Of of. Güzel orta. Net güzel orta bu arada. Yani, yani net momentum bu arada bu. Şu iki kafa vuruşu. Aynen kanka. Baksana maymun olduğu şu pozisyondan belli. Yani yaptığı harekete bak ya. Haydi Guimarães. Pası şimdi Guimarães'in. Haaland oynadı içeri. Haaland değil lan, Griezmann oynamış. Haaland olmadı. iki bir kazanıyoruz maçı. Çok daha farklı alabilirdik. Gol yemeden de kazanabilirdik. Çok saçma bir gol yedik zaten de. Griezmann attı. Rakibe bir şut attırmışım. O da yani kornerden dediğim gibi hem bol gol atabiliyorsunuz hem az gol yiyorsunuz. Rakip çok yani kornerden, kornerden yedim. Yani savunma hatası yok, o yüzden iyi, iyi bir diziş. Seviyorum bu dizişi. Kesinlikle deneyin. Oyuncu derecelerine bakalım kimler ne almış. Biz de Griezmann maçı adam olmuş tabii. Drogba da altı buçuk almış. Drogba da güzel oynadı. Bir asisti vardı. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Yine arabanın anasını sik. Güzeldi. Drogba iyi oynadı. Griezmann çok güzel oynadı. Mbappe çok bir şey yapmadı. Kötü de oynamadı. Bir orta saha üçlüm zaten ben çok beğeniyorum. İyi oynadılar. Defansımda da çok bir hata olmadı. Kötü bir gol yedik. Ama olsun, bu dizişi dediğim gibi kesinlikle deneyin. Drogba'yı da uzun zaman sonra oynattık. Oynatır mıyım şu anlık? Oynatırım. Haaland'dan biraz daha yavaş tabii ki de ama yine bir şeyler yapar. Top sürmeleri daha iyi tabii ki de Haaland'dan. Kafa vuruşu daha iyi.
Biraz da pas dağıtımı yapar. Tek pası var dediğim gibi işte pasları o yüzden daha iyi. Tek pası var, hava üstünü, kaptanlık, mücadele ruhu falan da var. İş yapar her türlü. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.